Merhabalar, Karavan Teknik'ten herkese tekrar saygılar, sevgiler diyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Manyas Salur'dayız. Ne işiniz var burada diyenleri duyabiliyorum şu anda. Uzun zamandır bizi takip eden ve aracına müdahale etmemizi isteyen Mehmet abimizi kıramadık ve Kuş Cenneti'ne geldik. Kuş Cenneti'nde güzel bir NK 3900 güneş modeliyleyiz. Buradan tekrar NK üreticilerine de sesleniyorum. Arabalarımız çok güzel. Bütçesel olarak veya sınıfsal olarak gerçekten idealler çerçevesinde. Ama bazı elektrik donanımlarda yardımlarımızın olabileceğini düşünüyoruz. Eğer ki bu konuda yardımlarımızı isterseler özellikle bize ulaşmalarını istiyoruz. Biz bu arabada tüm sistemi alt üst, bütün kablolarımızı değiştiriyoruz ve bütün 220 olan sistemi 12'ye çeviriyoruz. Bütün lamba linyeleri biraz geniş olduğu için sadece iç diyaframlarını değiştireceğiz. Kablolarımızın hepsini değiştireceğiz. Gırtlak borudan geçireceğiz. Araca 220'yi tamamıyla kaldırıp tamamıyla 12 volt üstünden kurup opsiyon olarak 220 seçeneğini tam otomatik uzaktan kumandalı invertörümüzle sağlayacağız. Sadece 220'ye ihtiyacı olduğunda bu araçta 220 çalışacak. 2 adet 190 monokristal güneş panelimiz var. 30 amper MPPT ve kontrol ekranımız var. 220 bypass switch'imiz mevcut. Redresörümüz mevcut ve tabii ki olmazsa olmazımız bizim için düşündüğümüz dolabımızı 12 volta çeviriyoruz. Nasıl çeviriyoruz? Zirve Elektronik'e buradan saygılar, sevgiler. Furkan Bey ve Fatih Bey'e saygılarımızı buradan iletiyoruz tekrar. Bize desteklerini esirgemedikleri için de kendilerine teşekkür ediyoruz. Aracı full 12'ye döndürüp güneş sistemiyle sürdürülebilir enerjiyi sonuna kadar, sömürene kadar kullanılabilecek şekilde hazırlamaya çalışacağız. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Özellikle NK müşterileri bu konuyla ilgili dönüşümde yardımcı olmaktan keyif duyarız. İstanbul'da, Kartal'da garajımız mevcut. Bilgilerinize sunarız ve arabaya son olarak Mehmet abimizi kırmayıp Webasto montajını da yapacağız. Her şeyini şıkır şıkır çalıştırıp kendisine teslim edeceğiz. Görüşmek üzere.